Evet arkadaşlar, L iki parktayız. Sağ sinyalimizi verdik. Kaldırımla araç arası en az otuz santim olacak. Evet, yatay çizgiyi geçip duruyoruz. Aynadan şöyle gözüküyor. Evet, e, şimdi burada önemli olan e, sağ tarafta kaldırımla araç arası, e, sol tarafta da dubayla araç arası eşit mesafede olacak. Evet, şimdi geri geliyoruz. Sağ sinyal, geri vites. Evet, e, şimdi direkli olan ayarımızı yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi sarı çizgiler omuzumuza geldi. Kaldırımdaki sarı çizgide ve direği arka camdan görüyoruz. Şöyle arka cam, camdan nasıl göründüğünü göstereyim. Bu L iki. Evet. Şimdi burada tam sağ kırıp yavaş yavaş giriyoruz. Burada da önemli olan e, önce sağ taraftaki dubayı kurtardığımızı görmek. Evet. Sağ taraftaki dubayı rahatlıkla kurtarıyoruz. E, şimdi sol tarafa odaklanalım. Evet, sol taraftaki sarı çizgiyle araç paralel olunca durduk. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Sağ sinyalimizi tekrar veriyoruz. Evet. Şimdi düz bir şekilde geri geliyoruz. Ee, L ikideki e, işaretimizde şu sağdaki yeşil direk omuzumuza geldi mi duruyoruz. Tekrar ileri doğru vitesimizi bir alıyoruz. Sağ sinyalimiz var. Ee, burada rampa çıkışı var. Ee, düz giderken şimdi aynayla duba ayarını yapacağız. Evet, aynayla duba arası benim koltuğumdan böyle gözüküyor ama sizin koltuğunuzdan e, bir tık daha az gözükebilir. Tam sağ kırıyoruz. Evet, yine dubaya çarpmadan güzel bir şekilde çıktık. Evet, e, direksiyonu topluyoruz. Sol sinyal veriyoruz. Sınav için söylüyorum. Burada e, aynalarımızı düzeltip komisyonları alıyoruz. Teşekkürler.